Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ne çekiyoruz Büşra?
Buradan Türk
Türkiye Atlas'ta ülke bulacağız.
Evet, bu bir aslında
Cezayir
Hayır.
dünya.
şuraya bulalım.
Şimdi Atlas ok. Şimdi büyük. Şimdi ya konuşamıyorum. Rusya bulacağız. Durun bir ya. Rusya de davara buraya. Şimdi Rusya bulacağız. Çevirin.
Dur, çık Ecrin'e.
Çevirin.
Ecrin çeker misin?
Ya çevirin. Ya Ecrin yapmayın. Tamam bana da çevirin.
Çevir şunu Ecrin.
Hadi şimdik. Tamam Büşra, o kadar çevirmene gerek yok. Dum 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 dum.
Buldum.
Ecrin buldu. Ecrin seni göstermedik. Hadi başla.
İşte
Nereye bulacağımızı söylemedin. Tamam. İyi de onu bulduk, daha demin bulduk ya.
Evet.
Nereyi bulacağımızı ben...
ben biliyorum.
Nereye? Hayır, nereye bulacağımızı?
Şuraya. Şuraya. Şuraya.
Ben söylüyorum. Şimdi Çin halkı.
Çin halkı şurası galiba.
Hı, hadi döndürün.
Bir, iki, üç.
Neyse ben göremedim.
Çin halkı işte, baksaydın.
Bak göremedim.
Ben döndürüyorum.
Burası mı?
Hayır, Çin halkı burası.
Hı, tamam.
Evet, yok yok. Çin halkı şura. Çin halkı şurası. Buraya Ecrin, bir bakma.
Tamam. Bak gördüm gördüm.
Ya arkadaşlar.
Buldum.
<laughs> Hayır. Ben hayır.
Ay.
Arkadaşlar bu oyundan sıkıldıysanız ikinci oyuna geçelim mi? Arada taş kağıt makas. Videoyu durduralım.